Selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Kelle Avcısı Hami. Arkadaşlar ekibimle beraber Nova'ya bir iniş yaptık ve Nova'yı temizleyerek win'i aldık. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalına abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Ya.
İndiğim yerde.
Yiğit tamam Yiğit. Bir daha sen bizi indirme.
Abi çıkış yok mu?
Ya abi ne mis gibi indim ya.
Abi çıkış yok mu? Çıkış istiyorum.
Konteynere indireydin iyi olacaktı da.
Valla ben indim konteynere, ayrılmanız lazım oğlum, ben nasıl indireyim?
Of abi.
Beyler ben idare edecek bir silah buldum.
Ben bulamadım.
Abi silah bir şey.
Ya Salih nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun?
Abi silah ne demek ben daha bilmiyorum. Of. Aa, abi adam adam indi ya.
Adam geldi, bir ekip geldi benim buraya.
Daha yeni indi. Aa silah gördüm şurada ya.
İndirsene.
Abi nereye gitti? Şuradaydı. Abi sniper de alayım ya. Tava iş görür.
İki kişi bayılttım.
Olsun, tava iş görür. Oh be. Hiçbir şey bulamadım.
Geliyorum.
Kit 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 var burada. Abi kapanacak herhalde, işlemiyor tuşları. Abi doğru düzgün bir tane silah yok mu ya lütfen. Aa sağlık çantası var burada.
Nerede adam?
Bilmiyorum.
Hiçbir şeysi yokmuş ya.
Niye kimse gelmiyor anlamadım ki.
Adamlar nerede ya? Giremedim. Giremedim, giremedim. Görsem kaçarım. Şey.
üç level kask buldum.
Benim bir tane kuzenim var.
Şu anda çok güzel ilerliyoruz bence.
Bir tane YouTuber'la arkadaştı P U B G'de ama. Hangi YouTuber'laydı ya? Aa kapı açık. Kim açtı bunu?
M dört yüz on altı buldum.
Ya buldum buldum buldum. Alalım yok. Alacağım. Tamam. Tamam neyse.
Beyler burada bir tane daha M dört yüz on altı var. İsteyen alsın.
Ahmet, Ahmet gözünü seveyim bağırma.
Gel gel burada. Geliyorum.
I got supplies.
Geldim geldim.
Tamam.
Aldım. Ben almam oğlum. Çok, çok uzak oraya.
Ben mermilerine talibim.
Oo. Al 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 al. Hepsini hepsini Bekle. Abi sıçtım lütfen. Annemin hiç yediğinden deme ya. Gözükmüyor.
Abi direkt üçlü evleri basın, üçlü evleri. Aa, adam var.
Hani nerede?
Evet, selamünaleyküm. Burada adam burada. Burada direkt bu evde.
Marked a location.
Nereden biliyorsun?
Dalın beyler.
Haritada gözüküyor.
Ben yukarıya çıkacağım. Aha adam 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 burada burada.
Nerede? Yukarıda mı?
Adam direkt.
Oğlum bu kadar bot birim nasıl çıktı lan?
Abi oyunum acayip donuyor. Alabilir miyim?
Belki de burayı basanlara basmış olabiliriz.
Abi oyunum dondu ya. Uf, acayip donuyor.
Oğlum o zaman çok kişi vardır, merak etme.
Yok oğlum daha vardır adam ya.
Adam son anda kapıyı kapattı, gördüm adam var ya.
Çok bot bottu.
Oh be, M dört buldum bir tane. İhtiyacım var bir tane.
Bu kadar kişiyi aldık.
I got supplies.
Yok aldık. Oha.
Alan oradan gelmiş.
Kar doksan sekiz falan var yok.
Aa o dipçiyi bana alsana kanki.
Alamam ben abi.
Kim işaretlediyse.
Yiğit beni de bekle Yiğit.
Oğlum bizim Yiğit, Yiğit kendi kafana göre
Yiğit gitme Yiğit.
Gitmiyorum ki.
davranma.
Ya gitmiyorum ya, bir susun ya.
Çüş, burada ne olmuş oğlum?
Başka biri var ya.
Abi şey yapıyorum, adam bizi görüp sıksın diye. Yani ben bayılırım ama sıkıntı.
Beyler. İşaret şey buldum.
Ciddi misin?
Yemin et.
He. Vallahi elleyeni patlatırım direkt.
Sıkıntı değil baba.
Aa.
Aa benim...
Oh be.
Çüş.
Yelek.
Adamı hasta etmeyin.
Abi benim internetim zayıflaştı.
Oo.
İyice zayıflaştı. Ha şimdi seksene indi. Çok güzel. Aa adam var.
Yiğit kim nereye attı?
Aha adam var.
Aa beni düşürdü, beni düşürdü, beni düşürdü beyler. Şurada, şurada, şurada.
Nerede?
Şurada, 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 şurada. Hemen, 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 hemen. Adamsınız, beni kaldır, beni kaldır, hemen, hemen. Adamsın lan Salih.
Abi birisi daha var. Botmuş herhalde. Bot bota benziyor.
Bak Abdüş bak. Luda.
Abi gördüm adamı.
Luda gelme sakın Abdüş.
Beni korusana kanki. Salih beni koru.
Aa adam adam. Ha değilmiş ya, tamam.
Oğlum Abdüş'e var ya, hayatının botunu attı ya.
Abi adamı hiç ellemedim var ya.
Salih enerji enerji var mı ya kanki fazladan?
Mini mini varmış herhalde, alsam mı?
Beyler burada şey var.
Tam mini aldım sen. Abi alan geliyor ya.
Yok gelmiyor.
Arkana bak.
He bakıyorum. Gelmiyor.
Attın mı sen fişi?
Geliyor.
Hani oğlum.
Beyler enerjisi olan var mı?
Yiğit sen nereye attın? Ana buraya.
Beyler bandajı falan olan... Aa bende varmış işte.
Abi. Özür dilerim.
Ha adam var.
Fişek geliyor mu?
Oğlum var ya bu hep Abdüş'e atıyor botları ya.
Bana ne, ellemeyeceğim lan.
Nerede o? Abdüş drop'u elleme drop'u.
Tamam al, A V M senin olsun.
Abi abi kaskı yeleği aldın ya.
E tamam al, diğeri de benim olsun.
Ya ver şu kaskı yeleği ver.
<laughs>
Kaskı ver.
Okumu ye.
Kas Oğlum ellemeyeceksin demedim mi ben sana?
Tam silahları ellemeyeceğim dedim.
Al al ellemeden al.
Puş.
Ha, öyle patlarsın.
Abi, abi yapma.
Götümü ye.
Ver kaskı ver.
Abi lafta yanlışmayın.
Bok ye.
Abi lafta şey etmeyin.
Bok ye. Bak gel şuraya gel Ahmet.
Şimdi direkt öldürmez miyim ben şimdi?
Hayır abi Yiğit Yiğit yapma Yiğit.
Ahmet buraya gel. Ahmet buraya gel.
Yaptın ayıp.
Abi bana ne? Ver ver.
Yiğit yaptın ayıp.
Kaskı ver. Kaskı ver.
Ahmet buraya gel.
Kaskı ver.
Yiğit yaptın ayıp bak Yiğit.
Kaskı veriyor mu vermiyor mu?
Yiğit vallahi ben de seni patlatırım Yiğit.
Veriyor musun?
Yiğit ben de seni patlatırım. Yaptığınız ayıp.
Abi kaskı vermiyor.
Yiğit atma Yiğit.
Bak kaskı vermiyor.
Yiğit vallahi küserim. Yemin ederim bir daha sizle oynayamam. Yaptığınız ayıp.
Kaskı ver. Abdüş.
Ya Yiğit ben attım Yiğit.
Abi fişek onun.
E ben attım oğlum drop'u.
Oğlum silahları ellemedim.
Fişek onun. Ona ver.
Abi silahlardan bahsediyorum ben ya.
Fişek onun. Abi, abi fişek onun Abdüş ver ver ona.
Sanki o onun içinden çıkmıyor mu?
Abdüş fişek onun ver.
Bak bay bay. Bay adam bay.
Abi yeri gidin hepinizin yaptığınız ayıp ya.
Al.
Ahmet buraya gel.
Akşama kadar patlatırım.
Al Ahmet buraya gel. Ahmet çabuk gel. Ahmet ölüyorum ölüyorum.
Kaskı versene Abdüş.
Abdüş ver ver.
Abi, abi onun içinden çıkıyor.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Ben alacaktım ya.
Abdüş ne demiştik?
Ben buldum ya fişeği.
Abdüş ne demiştik?
Vermeyeceğim.
Verir misin? Abdüş verir misin? Bakacağım şuradan.
Abi bak iki tane drop düştü ya.
Gel sen Abdüş gel. Ya oğlum şimdi geldi araba, gidecektik ya.
Aa, araba araba. Abi gel.
Hami gelecek misin artık?
Siz gidin gidin. Siz bir gidin, ben uzaktan bakacağım. Abi siz gitsenize.
Beyler mermileri çekin.
Çıkalım mı?
İki kişi benden yedi. Bir kişini de ben bayılttım. Aa, bayıl.
Abi nereye bakıyor?
Bayılttım birisini, bayılttım.
Şurada adam var.
Hadi Abdüş hadi hadi. Of.
Bitti mi hepsi?
Abi sonunda. Birisini ben aldım, birisini Abdüş aldı, birisini Hami aldı. Üç kişiymiş.
Dur dur drop abi alayım da dur.
Abi.
Abi A V M varsa benim.
Aldır abi aldım, atmayacağım. Abi çok güzeldi yalnız ha.
İkinci A V M de benim,
A V M varsa benim beyler.
Aşırı eğlenceli değil miydi?
ikinci benim. Hayır benim.
Aynen aşırı eğlenceliydi. A V M varsa benim.
Çok iyiydi abi.
Bari kalsın şey varsa.
Tam kasla şey senin olsun da A V M benim.
Bu arada isteyen varsa burada M iki yüz var. Bak işaretliyor.
Yok teşekkürler.
Marked an enemy's death crate.
Oğlum ne ara soydu lan bu? Ne ara aldı? Ne ara?
Öbürü?
Abi A V M yok. A V M varsa benim dedim ama.
Yok mu oğlum orada bir şey ya? Yok. Ha bu ne? O.
Beyler A V M yok muydu? Ciddiyim size söyleyeyim. A V M var mıydı yok muydu?
Valla ben görmedim.
Ben de görmedim.
Ya burada M iki yüz kırk dokuz var işte.
Bak bak yok bende.
Burada Kar doksan sekiz var.
M iki yüz isteyen var mı?
Abi kar doksan sekize ihtiyacım var. Yok M iki yüz.
Abi sekiz x altı x olan var mı fazladan?
Marked an airdrop.
Abi Groza'yı bıraksam mı diye düşünüyorum şu an.
Kendin bilirsin. sekiz x falan fazladan var olanlar. Abi burada durmanız yanlış da dikey tutacak olanlar varsa.
Of kar doksan sekize.
Yok mu abi? Herkese şey var. Aa dur şurada mermimi çoğaltayım da.
Bak bana birisi bir sıktı.
Ya neyse.
Var ya. Öldüm sandım.
Ben uzaktan durmam iyiydi ama ha.
Öldüm sandım. Drop'un arkasında saklandım.
Keşke geride dursaydık, onları alırdık.
Ya bekleyin. Bir dakika.
Bir baygın verip
Sıkıntı değildi ya. Eğlenceliydi gene.
Aha abi bize verdi şeyi Rezon'u. Abi gördün mü? Abi birden fazla var o zaman. Aa, abi birisi bomba atıyor eve.
Aynen bir tane vurdum ona.
Ben de vurdum bir tane kar.
Abi yok artık.
Sis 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 sis.
Abi o adama bir tane kar doksan
Yardım.
Sis.
sekiz vurdum.
Neredesin? Ben gördüm.
Abi ev, ev, evde birisi.
Bir
Vurdum. Evdekini vurdum.
Atıyorum atıyorum. Sus.
Sesli sohbeti aç.
Abi durun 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 durun.
Abi evdeki öldü. Kim öldürdü?
Ben öldürdüm.
Abi birisi daha var. Durun. Abi şimdi o kesin. Abi.
e, bana bir gel.
Yardım.
Bir dakika beyler.
Abi nasıl Türk yaptınız onu? Ananı. Abi şuradan vuruyor. Kim vuruyor?
Dur dur ben onu halledeceğim. A V M çık hadi.
Yani bize bir tane daha.
Ya A V M istemiştim mesela ya.
Abi acayip canım iyiydi vurdu. A V M var adamda.
Aa yendik.
Aha yendik be.
Aa bitti.
Adam oyun alanında öldü.
İşte bu ya. İşte bu ya.
Oğlum böyle bot görmedim, oyun alanında öldü ya.
İşte bu ya.
Verme verme. Çıkan değil lan.